Evde kendi dezenfektanımızı yapıyoruz serimizin ikinci videosuyla herkese merhaba. Bugün turunçgillerin kabuklarından yararlanarak portakal ve limon aromalı iki farklı dezenfektan yapacağız. Dilerseniz siz bu iki aromayı karıştırarak da kullanabilirsiniz. 6 adet limon ve 3 adet portakal kullanacağım. Burada dikkat edilmesi gereken kısım kabukların soyulma aşaması. Beyaz kısımlar gelmeyecek şekilde soymamız gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi çok ince bir tabaka soydum. Bu işlem biraz uzun sürecektir. Ancak istediğimiz kokuyu elde etmek için dikkat edilmesi gereken bir aşamadır. Örnek olması açısından soyma işleminin bir kısmını sizlerle paylaşmak istedim. Soyma işlemini tamamladık. 6 adet limondan 46 gram, 3 adet portakaldan ise 50 gram kabuk elde ettik. Sıra alkol ve saf su karışımını hazırlamada. Karışımı hazırlarken kullanacağınız etil alkolü eczanelerden bulabilirsiniz. 2 bardak etil alkolü kabın içine döküyoruz. 400 mililitre kadar. Ardından yarım bardak saf suyu karışıma ekliyoruz. 100 mililitre kadar. Saf suyu benzin istasyonlarından kolaylıkla bulabilirsiniz. Elde ettiğimiz 500 mililitrelik karışımı iki ayrı kavanoza eşit şekilde paylaştırıyorum. Karışımı yaklaşık 3 hafta bekleteceğimiz için kapaklı bir ürün kullanmanızı tavsiye ederim. Sıra hazırladığımız kabuklara geldi. Bir kavanoza portakal, diğer kavanoza limon kabuklarını koyuyoruz. Siz dilerseniz tek bir kavanozda tüm kabukları da karıştırabilirsiniz. Kavanozları sıkıca kapattıktan sonra en az 3 hafta bekletmemiz gerekiyor. Daha yoğun bir koku elde etmek için 5 haftaya kadar bekletebilirsiniz. 3 haftanın sonunda sıra karışımı süzmeye geldi. Bu işlemi tülbent yardımıyla yapabilirsiniz. Önce limonlu karışımı alıyoruz. Kabuklar karışıma çok güzel bir renk vermiş. Kokusu da oldukça yoğun ve ferah. 2 adet şişeye süzdüğüm karışımı eşit şekilde paylaştırıyorum. Turunçgillerin kabuklarında bulunan esansiyel yağın sivrisinekleri kovma özelliği bulunuyor. Yaz akşamlarında dışarıda otururken rahatlıkla vücudunuza kullanabilirsiniz. Aynı zamanda geniş bir kaba koyup bulunduğunuz ortamdan sivrisinekleri uzaklaştırabilirsiniz.
Aynı işlemleri portakal için de yapıyorum. Portakalın kokusu da gerçekten çok başarılı olmuş. Bu esansiyel kokuyu oda parfümü olarak da değerlendirebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.